Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, akıl almaz bir haber geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu adaylık kararını açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden belediye başkanlığına aday olduğunu açıkladı. İmamoğlu, İstanbul'u bir kere daha savunmak için yola çıkıyorum dedi ve kendisinin İstanbul'a mühürlü olduğunu söyledi. Elimize ulaşan son dakika bilgisini sizlere aktarıyoruz. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden aday olmak istediğini açıkladı. Ancak İmamoğlu gelen bir soru üzerine disiplin sorununa dikkat çekerek ben adayım demedim dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun İBB Başkanlığı görevine devam etmesi gerektiğini vurguluyordu. İmamoğlu'na CHP'nin kurultayında Özgür Özel'i destekleyip desteklemeyeceği de soruldu. İBB Başkanı varsayımlar üzerine konuşmayı doğru bulmadığını söyledi. İmamoğlu İstanbul ve Türkiye'ye sesleniş başlığıyla düzenlediği basın toplantısında konuştu. Kamu bankalarının 4 yıldır İBB'ye kredi vermediğini öne süren İmamoğlu, 2023'te vergilerin 4 trilyon 270 milyar lira yükseltildiğini söyledi. İBB Başkanı zenginle yoksul arasındaki farkın 8 katına çıktığını iddia etti. Siyasi hayatımın en önemli amacı vatandaşlarımızın bu çaresizlikten kurtarılmasını sağlamaktır diyen İmamoğlu sözlerine şöyle devam etti. Bu mücadeleyi son 4,5 yılda İBB Başkanı olarak verdim. Bu aynı zamanda bir demokrasi mücadelesiydi. Geçen 4 yılda İBB iktidarın baskılarına karşı en üst seviyede direncin simgesi olmuştur. Yılmadan ve asla vazgeçmeden yüksek azim ve iradeyle çalışmaya devam ettik. İstanbul için ürettik, İstanbulluya hizmet ettik ifadelerini kullandı.